Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilginç bir konuyu ele alıyoruz. Sabahın erken saatlerinde, özellikle 3 ile 5 arasında aniden uyanmanın anlamı. Sizin de başınıza gelmiş olabilir. Bir anda gözleriniz açılıyor, etraf sessiz ve sadece kendinizle baş başasınız. Bunun sadece bir uyku düzeni meselesi olduğunu düşünüyorsanız belki de bir daha düşünmelisiniz. Çünkü birçok kültürde ve spiritüel inançta bu saatlerin ruhsal anlamlar taşıdığına inanılıyor. Bilim ve manevi bakış açılarından yola çıkarak bu gizemi birlikte keşfedelim. RuhsalFarkındalık zamanı. Birçok insan bu saatlerde uyanıyor. Bu durum kimilerine göre sadece biyolojik bir süreç gibi gelse de spiritüel yaklaşımlara göre bu saatler ruhsal farkındalığın en açık olduğu anlar olarak görülüyor. Peki bunun ardında neler yatıyor? Aslında bu zaman dilimi vücudumuzun biyolojik ritmi ve çevremizdeki enerji akışı ile yakından ilgili. Saat 3-5 arası melatonin üretimi devam ederken beden ısımız da düşük seviyelere düşüyor. Yani vücut fiziksel olarak sakin bir hale geçerken ruhsal boyutta daha açık hale geliyoruz. Bilinçaltı ve yenilenme. Beynimiz de bu saatlerde dinlenmenin ötesinde bir yenilenme sürecine giriyor. Adeta günün stresini arındıran bir içsel temizlik hali gibi. Bu sakinlik gün boyunca fark edemediğimiz veya göz ardı ettiğimiz düşünce ve hislerle daha net bir bağlantı kurmamıza yardımcı olabilir. Bu saatteki uyanmalar bilinçaltımıza bir pencere açabilir. Sabahın erken saatlerinde beynimiz yeni düşünceler geliştirme konusunda da oldukça aktif. Yani her günün rutinini tekrar etmek yerine bu özel zaman dilimini değerlendirerek zihnimizde yeni bir yol oluşturabiliriz. Hayatınıza yeni bir yön vermek.
Bu saatlerde uyandığınızda kendi içsel yolculuğunuzda daha derin bir farkındalık yakalamaya çalışın. Bu anları hayatınızda minnet duyabileceğiniz şeyleri düşünerek veya yeni hedeflerinizi göz önüne getirerek geçirebilirsiniz. Ruhsal olarak bu anların yeni bir yön belirleme açısından en güçlü zamanlar olduğunu söyleyebiliriz. Araştırmacılar özellikle beynin kendini yapılandırma yeteneği üzerine çalışırken bu saatlerin alışkanlıkları kırmak ve yeni bir perspektif kazanmak için en uygun zamanlar olduğunu öne sürüyor. Yani beynimiz bu saatlerde eski alışkanlıkların ötesine geçmek için ideal bir halde oluyor. Kuantum alan ve bilinç. Kuantum alan teorisini duymuş olabilirsiniz. Bu teoriye göre düşüncelerimiz ve niyetlerimiz hayatımızda büyük etkiye sahip. Özellikle sabahın bu erken saatlerinde bilinçaltımız daha açıkken zihnimizde olumlu düşünceler oluşturmak çok daha etkili olabilir. Uyandığınızda günün nasıl geçmesini istediğinizi düşünmek veya hedeflerinizi aklınıza getirmek olumlu değişimler yaratabilir. Peki bunu nasıl pratiğe dökebiliriz? Uyandığınızda kendiniz için sakin bir ortam yaratmaya çalışın. Telefonunuzu almak ya da aceleyle gündeminize dönmek yerine birkaç derin nefes alın. O gün için kendinizden ne beklediğinizi düşünün. Hedefleriniz ya da duygusal olarak hissetmek istediğiniz durumları aklınıza getirin. Bu şekilde bilinçaltınıza yeni bir yön vermiş olacaksınız. Günlük uygulamalar ve ritüeller. Bu özel saatlerin gücünü keşfetmek için bazı günlük ritüeller oluşturabilirsiniz. Meditasyon yapmak, minnet günlüğü yazmak veya hafif yoga hareketleri gibi uygulamalar bu süreci destekleyebilir. Örneğin güne başlarken birkaç dakika meditasyon yaparak zihninizi sakinleştirebilir, yeni güne enerjik ve pozitif bir başlangıç yapabilirsiniz. Özetle sabahın erken saatlerinde uyanmanın bir anlam taşıdığını ve size özel mesajlar verdiğini düşünebilirsiniz. Belki de hayatınızda bir değişiklik yapmaya veya içsel olarak bir dönüşüme ihtiyacınız vardır. Bu zamanları kendinizi keşfetmek, içsel yolculuğunuzu güçlendirmek için kullanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu konuda sizin deneyimlerinizi de yorumlarda okumayı çok isterim. Erken saatlerde uyananlarınız varsa neler hissettiğinizi paylaşın. Sonraki videoda görüşmek üzere.